Hiç kendi horlama sesine uyandın mı?
Yok. Ya hatırlamıyorum ama şöyle bir şey. Bu son iki yıldır falan var, ne olduğunu anlamadığım. Uykuya daldığım zaman şöyle gidiyorum ya. Hmm, diye bir ses çıkarıyorum.
Aa.
Gerçekten çıkardım mı, rüyamda mı çıkardım <laughs> diyorum. Sonra bir kere e, sette <laughs> sette mekan değişikliği yaparken kostümden bir arkadaşım vardı, makyajdan bir arkadaşım vardı.
Çok komik değil mi bu?
Gidiyoruz araçta ve ben uyuyakalmışım. Hmm. Yaptım.
<laughs> Korkunç.
Sonra soramadım da utandım. Sonra ben, ben az önce bir ses çıkardım mı, duydunuz mu falan dedim böyle. Ha evet, bir ses çıkar. Dışarıdan da mı duyuluyormuş <laughs> diye. O yüzden uykuya dalınca öyle tuhaf bir ses çıkarıyorum ve neden olduğunu bilmiyorum.
Ya müthiş bir yerde ama öğrenmişsin bunu <laughs> yaptığını gerçekten.
Evet ya, evet.
Allah Allah, neden olur acaba?
Evet, hiçbir fikrim yok. Yani son bir buçuk iki yıldır.
Tam dalarken böyle düşme müşme falan gibi değil.
Dalarken daldım değil. O zaten hep oluyor da hani atarsın.
Ha evet, evet.
Onu sürekli atarım da o böyle yeni çıktı.
Allah Allah, neden olur?
Uyurken <laughs> diye böyle manyak bir şey hayal ediyorum kendime ama.